E-Maden uygulaması yetkilendirme işlemleri. Yetkili olduğunuz sicil ve erişim numaraları listelemek ve üzerinde hangi yetki türünde olduğunuzu görüntülemek için ya da bulunduğunuz yetkileri kaldırmak için E-Maden uygulaması üzerinden E-Maden sayfam menüsü altında yer alan Yetkilerim menüsüne tıklayınız. Yetkinizin bulunduğu sicil ve erişim numaraları, firma adları, T C kimlik no ve vergi kimlik no bilgileri iki numaralı yetkilerim alanında listelenmektedir. Sicil no ve erişim no alanlarının ikisi de boş ise ilgili yetkiye tüm ruhsatlarda sahipsiniz demektir. Sadece sicil no alanı dolu ise yalnızca belirtilen sicil üzerinde ilgili yetki türü alanında belirtilen yetkiye sahipsinizdir. Sadece erişim no alanı dolu ise yalnızca belirtilen erişim üzerinde ilgili yetki türü alanında belirtilen yetkiye sahipsinizdir. Yetkilerim listesinde yetkilerinizin silinmesini istediğiniz sicil ya da erişim numarası satırında yer alan işlemler başlığı altında X butonuna tıklayınız. Açılan doğrulama ekranında yetkili silinecektir, emin misiniz sorusuna sil butonuna tıklayarak cevaplayınız. Ruhsat sahibi yetkilisi ya da şirket yetkilisi türünde yetkili olduğunuz ruhsatların ruhsat veya yetkili listelerini görüntülemek ve bu listeler üzerinde işlemler yapabilmek, ruhsatınıza yetkili eklemek için E-Maden uygulaması üzerinden E-Maden sayfam menüsü altında yer alan Yetki Tanımlama menüsüne tıklayınız. Ruhsat sahibi yetkilisi ya da şirket yetkilisi, yetki türünde bulunduğunuz firmaların listesi, firmaya ait T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası, adı, soyadı ünvanı, vergi dairesi bilgileri iki numaralı yetkili olduğum firma listesi alanında listelenmektedir. Firmanın ruhsatlarını görüntülemek için ilgili vergi kimlik numarasının ruhsat listesi butonuna tıklayınız. Firmanın yetkilerini görüntülemek için ilgili vergi kimlik numarasının yetkili listesi butonuna tıklayınız. Firmaya yetkili eklemek için ilgili vergi kimlik numarasının yetkili ekle butonuna tıklayınız.
Ruhsat listesi alanında erişim numarası, sicil numarası, ruhsat sahibi adı, T C kimlik no, vergi kimlik no bilgilerinizi inceleyebilirsiniz. Bu listede ilgili ruhsata ait işlemler başlığı altında yetkili ekleyebilirsiniz ve yetkili listesini inceleyebilirsiniz. Ruhsat listesi alanından seçtiğiniz ruhsata ait yetkilileri listelemek için beş numaralı okla gösterilen butona tıklayınız. altı numaralı adımda yetkili listesi açılacaktır. Bu listede işlemler başlığı altında ilgili yetkiliyi silebilir ya da bilgilerini düzenleyebilirsiniz. Yetkili listesinde bulunan yetkiliye ait bilgileri güncellemek için yedinci adıma kadar tüm adımları takip ediniz ve sekizinci adımda açılacak olan ekranda gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra Kaydet butonuna tıklayınız. Yetkili listesinde bulunan yetkiliyi silmek için yedinci adıma kadar tüm adımları takip ediniz ve sekizinci adımda açılacak olan ekranda Sil butonuna tıklayınız. Ruhsat listesinde yeni bir yetkili eklemek için işlemleri dördüncü adıma kadar takip ediniz. Beşinci adımda açılacak yetkili kayıt ekranına yetkilinin bilgilerini giriniz. Kaydet butonuna tıklayınız. Yetkili olduğunuz firmaların yetkili listesini görüntülemek için işlemleri üçüncü adıma kadar takip ediniz. Açılacak olan yetkili listesi ekranında işlemler başlığı altından yetkiliyi kaldırabilir ya da yetkili bilgilerini güncelleyebilirsiniz. Yetkili listesinde bulunan yetkiliyi silmek için işlemleri beşinci adıma kadar tüm adımları takip ediniz ve altıncı adımda açılacak olan ekranda Sil butonuna tıklayınız. Yetkili listesinde bulunan yetkili bilgilerini güncellemek için işlemleri beşinci adıma kadar takip ediniz ve altıncı adımda açılacak olan ekranda gerekli düzenlemeleri yapınız. Kaydet butonuna tıklayınız. Yetkili olduğunuz firmaya yetkili eklemek için yetkili olduğum firmalar listesinde yer alan Yetkili Ekle butonuna tıklayınız. Açılacak olan yetkiliyi yetkili kayıt ekranına gerekli bilgileri giriniz. Kaydet butonuna tıklayınız.